Bugün Zabıta Teşkilatı'nın 197. kuruluş yıl dönümü sizlerle birlikte kutlamanın gurur ve sevincini yaşıyorum. Bu sevincimizi birlikte paylaşma ve nezaketi gösteren değerli katılımcılara şahsım ve mensubu olduğum Zabıta Teşkilatı adına minnet ve saygılarımı sunarım.
Üzere Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kuruluşunun 197. yılını kutluyoruz. Çınar gibi bir kurum. Cumhuriyet'ten önce kurulmuş ve bunca yıldır, yaklaşık 200 yıldır ülkemizin, vatandaşımızın, insanımızın güvenliği için, huzuru için, sağlığı için çalışmaktadır. Belediyeler zaten aynı şekilde halkın içinden çıkan, seçimle gelen ve halkına hizmet etmek için tamamen gönülden, yürekten halkına hizmet etmek için kurulmuş kuruluşlardır. Sizler dediğim gibi bu saydıklarım dışında da yine kendi görev ve hizmet tanımınızda yer alan bütün görevleri sonsuz bir özveriyle ve duyguyla yerine getirdiniz arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun haftamız. Kardeşim.